Herkese merhabalar arkadaşlar. Yamuk sorumuz. Bakın bu sorumuzda A B C D'ye paralel. Zaten yamuklarda alt taban ve üst taban her zaman paraleldir. Şimdi burada açıortay var arkadaşlar. Bu açıya isim veriyorum. Alfa diyorum. Bu açımız da alfadır. Z kuralı. Bakın paralel iki doğru arasındaki ters açılar eşittir. Dolayısıyla bu açımız da alfadır. E B C üçgeninin iç açıları toplamı iki alfa artı kırk eşittir yüz seksen dereceden. Buradan kırkı karşıya atıyorum. iki alfa eşittir yüz kırk. yüz seksenden kırk çıktı ve her tarafı ikiye bölersem alfa yetmiş derece olarak bulunur. Bakın arkadaşlar bu açımız yetmiş derece. yetmiş, otuz daha yüz. E, buraya toplam yüz seksen derece olacağı için buraya kaldı seksen derece değil mi? Dolayısıyla ikizkenarlık var dikkat ederseniz bu açımız da seksen derece. Ve A D E üçgenin iç açıları toplamından x artı seksen seksen yüz altmış eşittir yüz seksen derece üçgenin iç açıları toplamı ve burada yüz altmışı karşıya atarsam arkadaşlar x eşittir yirmi derece olarak bulunur. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.